Evcil dostum bana küser mi? Bu videoyu izleyerek sokak hayvanlarına destek olabilirsiniz. Çünkü bu videodan elde edilen tüm gelirler onlar için bağışlanacaktır. Eğer size destek olmak isterseniz yorumlara sadece mama yazmanız yeterlidir. Evcil dostlar sosyal canlılardır. O yüzden yalnız kalması onlarda son derece stres problemleri oluşturabilir ve ileri düzeyde hem sizin hem de ufaklığın refahını etkileyebilir. Bu videonun devamı YouTube kanalımızda. Bizi takip ederek daha fazla faydalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Evcil dostlarımız doğal olarak sosyal canlılardır. O yüzden çok fazla yalnız kalmaya gelmezler ki genetik olarak da içgüdüsel olarak onlar toplu olarak avlanma ve yaşamaya alışkınlardır. O yüzden yalnız kalmak evcil dostlarınız için çok faydalı değildir. Terk edilme hissi oluşabilir bilhassa köpeklerde. Siz evden her çıktığınızda evcil dostlarınız birini beni terk etti artık gelmeyecek psikolojisine girer. Yani psikolojik olarak her onu yalnız bırakmanızda onu terk ediyormuş hissiyatı oluşabilir. Kesinlikle terk edilme hissiyatı oluşan canlılarda anksiyete hem fiziksel hem de fizyolojik olarak problemler oluşabilir. Peki anksiyete nedir? Anksiyete şöyle ki evcil dostunuzda köpeklerde çok fazla havlama, kedilerde ise çok fazla miyavlama şeklinde karşılaşabilirsiniz anksiyetede. Ayrıca kedilerde her tarafı tırmalama şeklinde, köpeklerde ise her tarafı ısırma şeklinde bunların size geri dönüşleri olabilir. Fiziksel olarak evcil dostum çok fazla tüy döküyor gibi şikayetleri çok fazla alabiliriz. Bunun en önemli 3 nedeninden bir tanesi ise anksiyete problemleridir. Yani ufaklıktaki stres kaynağıdır. Stresin en büyük kaynaklarından biri ise yalnız kalma yani terk edilme korkusudur. Fiziksel olarak tüy dökülmesi, bağışıklık sisteminde hızlıca bir düşüş. Peki hocam bunu nasıl anlarız? Annesi veya babası şöyle ki evcil dostunuz birden çok fazla hızlı şekilde modu düşüyorsa bağışıklık sisteminin düştüğünün bir göstergesidir. Hocam neden düşer diye soracak olursanız bunun birden fazla başlığı vardır. Ama bunlardan bir tanesi de kesinlikle anksiyete problemleridir. Hocam benim kedim veya köpeğim çok fazla kilo almıyor ya da çok hızlı kilo vermeye başladı. Bu yüzden stres kaynaklı mı olup olmadığını araştırmak lazım. Tabii ki bunun yanında kullandığımız mama, günlük rutinler ve kullandığınız destekleyiciler de çok önemlidir. Semptom olarak çok fazla tırmalama veya ısırma semptomları gösterebilir. Kedilerde ise bu genelde çok fazla sorulardan biri. Hocam benim gözümün içine bakıyor kedi veya köpek, tuvaletini dışarı yapıyor. Tuvaletini halının üzerine yapıyor, kanepe yapıyor, yatağa yapıyor. Bu bir mesajdır. Sen bana böyle yaparsan ben de sana bunu yaparım, böylece ödeşiriz demektir. Kesinlikle. Peki anksiyeteyi, stresi nasıl hafifletebiliriz? Çeşitli oyuncaklar ya da zihin oyuncaklarıyla, zihin oyunlarıyla onları meşgul ederek, onlarla zaman geçirerek bu stresi yani anksiyeteyi düşürebilir. Hatta geri gelirse yok edebiliriz. Ama bunun yanında kesinlikle antistres ürünler tavsiye ederim. Gaz veya damla olması hiç önemli değil. Sadece önemli olan kaliteli ve orijinal bir marka kullanmaktır.
Kameralı cihazlar, otomatik mama kapları, otomatik su kapları onların gün içinde farklı aktiviteler, zamanlar geçirerek hem onların ilgisini dağıtır, yalnız kalma korkusunu dağıtır, hem de onlar için düzenli bir rutin oluşturur mama ve suda. Yani anksiyeteyi bu ürünlerle, oyuncaklarla ve otomatik mama veya su kaplarıyla dağıtabiliriz. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlar kısmına bırakın. O soruyla ilgili de belki de bir gün video çekebiliriz. Kafanıza takılan sorular olursa lütfen çekinmeden yorumlar kısmına bırakın. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Ayrıca stresi çeşitli destekleyicilerle de alt edebiliriz. Ama marka ve miktar çok önemli. İçerik önemli. O konuda tavsiye isterseniz yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepsini tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.